Ne haber arkadaşlar? M Ç U kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ailemle birlikte Driving Empire oynayacağız arkadaşlar. Aileme arabalarımı göstereceğim arkadaşlar. Evet. En son almıştık bir şeyler biz arkadaşlar. Evet. En son biz şunu almıştık arkadaşlar. Ama bu bölümde araba almayacağız da göstereceğim ben arabalarımı arkadaşlar. Evet. Zaten dört tane çık arabam var. Bir de bir tane motorum var arkadaşlar. Evet. Ba- babamla ablamın da bir tanesi, bir tane var galiba arkadaşlar. Yani benim ailemin. Evet, onlar da oynuyor. Ablam ve babam arkadaşlar. Onlarınkine de gö- onlarınkini de göreceğiz şimdi arkadaşlar. Evet. Onlarınkini de göreceğiz. Ablam, ablamınki böyle arkadaşlar. Şimdi göster. Evet arkadaşlar, ablamınki baya güzel. Babamınkine de bakalım arkadaşlar. Onunkine de bakalım. Ya babamın telefonu birazcık kasıyordu arkadaşlar. Evet, birazcık girmesi zor onun. Neyse arkadaşlar, zaten aynı arabası var onun da. Evet arkadaşlar, şuraya bir baksanıza ablamınkine. Çok güzel abi. Evet arkadaşlar, baya güzel. Baya güzel arabası varmış. Babam, aha babamınki de çıktı arkadaşlar. Ben de o arabalar yok nedense bana öyle bir şey vermiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bana öyle bir şey vermiyorlar. Oo, bu da Fenerbahçeliymiş arkadaşlar. Neyse, şuraya binebiliyoruz mu? Binemiyoruz arkadaşlar. Ama arabalar bayağı güzelmiş arkadaşlar. Şuna bir baksanıza ya. Evet. Bayağı güzel arabalar varmış. Evet arkadaşlar, arabalarından iniyorlar. Şimdi ben de onlara arabalarımı göstereceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Birazcık kasıyor arkadaşlar. E abla, ablam çıkıyordu neredeyse arkadaşlar. Evet, çıktı arkadaşlar. Gördünüz onların arabalarını arkadaşlar. Evet böyle. Babam da çıksın. Evet, bayağı iyi arabaları var arkadaşlar ya. Bende neden yok onlar ya? Bana vermediler öyle bir şey. Neyse arkadaşlar. Arabalarınız bayağı güzelmiş. Benimkini de görmeniz lazım. En son aldığım arabayı. Hoppa. Evet, benimki birazcık eskiye benziyor ama iki bin on sekiz model. Evet arkadaşlar. Onlar arabalarımı bahsettim arkadaşlar. Birazcık tur atalım arkadaşlar. Arabalarımı bahsedeceğim şimdi arkadaşlar.
Evet. Tamamdır. Hadi. Çıktık arkadaşlar. Takıldık arkadaşlar ya. Abi çıkmıyor ki, zar zor çıkıyor arkadaşlar. Hadi. Birazcık tur atalım arkadaşlar. Hadi. Yuppi. Bu kanalda da en sonunda Driving Empire açık. Allah çarptık lan. Hadi. Çok hızlı arkadaşlar bizim arabamız. Allah. Allah otele çarpacak. O otele çarpacaktık arkadaşlar. Neyse gidelim ya. Hadi. Arkadaşlar Japonya'ya gelmişiz biz galiba. Allah. Çin arabası mı Japon arabası mı ne bunlar arkadaşlar. Hadi. Uhu, fişek olduk. Hadi. Wow, çok hızlı arkadaşlar. Vallahi billahi çok hızlı arkadaşlar. Allah, yapışkan tuşa bastım. Allah. Allah Allah. Yanlışlıkla yapışkan tuşa bastım arkadaşlar. Neyse. Allah. Neyse arkadaşlar, bir, şimdi vatandaşlar yapalım. Evet geldik. Bunun sizin yanınıza. Babamla ablamın yanına geri geldim arkadaşlar. Şimdi öteki arabalarımı da göstereceğiz. Gördünüz değil mi öteki arabaları? Evet, güzel, güzel arkadaşlar. Onlar da beğendi. Neyse. Şimdi de bunu gösterelim arkadaşlar. Bu da iki bin on sekiz model. Bu, bu da bayağı güzel. Şimdi bununla tur atalım arkadaşlar. Yuppi arkadaşlar. Çok iyi bunlar. Aa, çarpmasak da güzel olacak ya. Neyse tekrardan gidelim. Abi şuradan gidelim arkadaşlar. Abi buradan gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Gidelim. Düt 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 düt. Hadi bakalım gidiyoruz. Çok güzel bu arabalar ya. Harbiden güzel bunlar. Bu köprüden geçmeli bayağı oldu arkadaşlar. Evet. Oo, arkadaşlar.
Aa, neden bu kadar yavaş? Sorabilir miyim acaba? Neyse. Oo, aa. Allah dur dur dur. Allah yine yapışkan tuşa bastım ya. Arkadaşlar yine yapışkan tuşa bastım, dur. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi va- vatandaşlar yapalım ve gidelim arkadaşlar. Aa, yanlış şeye bastık. Dur şuna basacağız. Hadi bakalım vatandaşlar yaptık. Evet gördünüz arkadaşlar arabalarımı. Şuradan bir şu arabayı alalım arkadaşlar. iki bin üç sarı renkli galiba arkadaşlar. Burada yeterli yok diyor. Dur şimdi, oha bunda nasıl arabalar varmış. Dur şimdi aileme göstereyim arabalarımı. Hop. Evet arkadaşlar sarı değilmiş beyazmış. Bunu da görmüş olduk. Allah. Oğlum iki bin üç model bu araba. Bu kadar hızlı mı gerçekten arkadaşlar? Hadi. Oo şurada rampa var arkadaşlar. Yuppi Allah. Arkadaşlar nasıl bir şeydi bu ya? Rampadan gittik. Allah. Şuradan da gidelim bir. Hadi. Oo şurada renkli köprü var arkadaşlar. Renkli bir şey var. Oo, Allah hayır. Gittik arkadaşlar. Gittik ya abi, ne güzel gidecektim ben o yoldan. Neyse. Ama ablam da burada arkadaşlar. Babam da şey olmuş arkadaşlar, kastığı için telefonu oyundan çıkmış arkadaşlar, neyse. Hadi bakalım. Babam da gitti arkadaşlar sanırım. O da bizi izliyor arkadaşlar. <clears throat> Allah. <clears throat> Çok güzel arabalarım var arkadaşlar. Hop Allah çarptık. En sonunda puanlayacağız arabalarımızı arkadaşlar. Evet. Ya buraya da çarptık. Ya. Her yere çarptık. <clears throat> Evet. Ya hadi ya. Onlar şu anda puanlıyor arkadaşlar. En sonda <clears throat> şey olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Yuppi arkadaşlar, bu da çok hızlı değil ya. Neyse. Şuna basınca hızlanıyoruz. Ama yapışkan tuşu bak. <laughs> Evet. Hadi bakalım. <clears throat> Wow. Allah.
Şuradan gidelim de atlayalım ya. Uuu, öldük. Öldük arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi puanlama sırası arkadaşlar. Bakalım şu arabaya kaç verdiler. Şuna arkadaşlar, şu yeşil olana. Bakalım. on üzerinden yedi vermişler arkadaşlar. Güzel, güzel bir not. Güzel bir sonuç arkadaşlar. Neyse, şu, şu iki bin on sekize ne verecekler? <clears throat> Ondan merak ettim. on üzerinden altı verdiler arkadaşlar. Ben yanlışlıkla yıldız koy. Allah. Neyse arkadaşlar. En güzeli bu olduğu için buna yıldız koydum arkadaşlar. Evet, bu da en güzeli sanırım. Şimdi ötekilere de bakacağız arkadaşlar. Şu iki bin üç model olan kaçmış acaba, merak ediyorum. <clears throat> on üzerinden dört verdiler arkadaşlar. Ya neyse. <clears throat> Öteki bin dokuz yüz kırk dört model. Üf. Evet arkadaşlar, ona kaç verecekler? on üzerinden iki arkadaşlar. Çünkü çok eski, <clears throat> eski bir araba olduğu için, bir de motorumuz var. Motoru unuttuk ya. Neyse arkadaşlar, motorda bir sürüş yapalım. Ona da puan versinler. Allah oğlum, bu çok hızlı. <laughs> Buna kesin bayağı yüksek verirler arkadaşlar. Evet. <clears throat> Hadi bakalım. Hadi. Gidiyoruz. Allah, çarptım ya. Neyse. Allah çok. Abi çarpıp çarpıp duruyorum, dur. Oo. Wow wow, dur dur, sakin ol. Sakin ol küçük. Küçük küçük küçük. Sana diyor Allah. Oğlum çok hızlı la, sakin de olmuyor. Tamamdır küçük küçük. Sakin ol. Sakin ol oğlum, sakin ol, sakin ol. Allah oğlum bu çok hızlı. Oğlum karaktersizler gibi bu ne la? Çok hızlı oğlum. Karaktersiz insanlar mı ee, var bu oyunda arkadaşlar, anlamadım ki ben. Allah. Ama benim ablamla babam tabii ki de karakterli arkadaşlar. Onlar güzel. Güzel, iyi kalpler onlar. Allah. Oğlum çarp. La Allah'ım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, şuraya bir dönelim arkadaşlar. Vatandaşlar diyelim. Buna kaç puan verdiler acaba? Bir merak ediyorum. Arkadaşlar bayağı hızlı olduğu için on üzerinden dokuz vermişler arkadaşlar. Çünkü çok hızlı arkadaşlar. Bir de e, çok iyi arkadaşlar. on üzerinden dokuz verdiler, verdiler arkadaşlar. Babamla ablam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu bölümde e, şeyleri puanladık. Arabaları puanladık arkadaşlar. Siz şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. M Ç U ve ablası ve babası.